Evet Dilek Hanımcığım, hoş geldiniz.
Merhaba, tekrar hoş buldum. Teşekkür ederim.
Şimdi ilk gün için oldukça dengeli bir portföy mü oluşturdunuz? Bunu birazdan göreceğiz. Ben de açık söylemek gerekirse çok merak ediyorum. O yüzden hemen işlem grafiğinizi görelim. Bakalım neler yapmışsınız. Bir inceleyelim. Güzel. İşlemlerimiz, karlarımız var. En azından zararlarımız yok. 4258 bir kar durumu söz konusu. Şimdi isterseniz önce siz bahsedin, sonra üzerine ben konuşayım. Önce sahneyi size bırakayım.
Aslında daha önce söylediğim gibi çevremle çok fazla çevremden bilgi almaya çalıştım. Fikir alışverişinde yapmaya çalıştım. En çok hangi tercihi yapmalıyım diye. Evet, değerli madenler, altın ve gümüş. Dolayısıyla yaptığım yatırımda 4.000 lira benim için ilk hafta adına evet kârdı. Dolayısıyla çok da fazla zorlamadan bu şekilde değerlendirmek istedim en azından şimdilik.
Evet, yani şimdi tablonuza baktığımızda altın ve gümüş ağırlıklı bir işlem trafiği görüyoruz.
Evet.
Son dönemlerdeki özellikle bu Merkez Bankası söylemleri ve yine her zamanki gibi <laughs> jeopolitik riskler, bunların etkisi tabii ki değerli metallere sanırım sizi yönlendirmiş. Güvenli limanı özellikle fırsat olarak kollamışsınız stratejik olarak. Ve altın gümüş dengesinde birlikte kullanırken risk dağılımı ve hızlı kazanç potansiyelini de iyi yakalamışsınız. Yani en azından bizim tabloya baktığımızda gördüğümüz şu andaki durum bu gibi görünüyor. Bu peki bütün hafta boyunca hep sizin temkinli olmanızı mı sağlayacak? Yani bu yolda mı ilerleyeceksiniz yoksa arada küçük risk alımlarınız da olacak mı?
Açıkçası risk almayı seviyorum bu anlamda. İlk hafta için dediğim gibi 4.000 dolar evet iyi bir rakam benim adıma.
Çok kesinlikle 160.000 TL'ye denk geliyor sonuç olarak.
Biraz tabii şimdi yarışmacı arkadaşlardan bir tanesinin 2 haftadır üst üste galibiyeti olduğunu da bilmek, yani ilk adımlar için temkinli olmayı gerektirdi biraz benim adıma ama bundan sonrası sanıyorum biraz daha cesur olabilirim.
Evet. Yani siz şunu yaptınız o zaman, şu 3 günün birinci gününü göreyim, ilk işlemler bir açılsın.
Rakiplerim bir neler yaptılar. Ben de bu arada güvenli alanımı koruyayım, zarara inmeyeyim, 100.000'in altına düşmeyeyim ama hani üstünde ne kadarlık kar olursa olsun, sıkıntı değil. İlk gün böyle geçsin dediniz sanki.
Kesinlikle öyle. Yani şu anda ben sadece çevreyi izliyorum. <chuckles> Yarışmacı arkadaş.
Havayı kokluyorum diyorsunuz. Havada koku ne varsa ona göre hareket edeceğim. Oraya doğru ilerleyeceğim.
Aynen öyle.
<chuckles>
Kesinlikle. Çok iyi.
Peki. Güzel, temkinli bir başlangıç. Tebrik ediyorum. En azından dediğim gibi zararda değilsiniz. Güzel bir kar başlangıcındasınız. Bu da size güzel bir belki de iyi imkan. Hani tablonun tabii rakiplerinizin yaptığı işlemlere bağlı olarak iyi bir sıralama getirebilir ama bunu ne yapacağız? Günün sonunda göreceğiz elbette ki.
Ah, evet.
Peki, çok teşekkür ediyorum ben paylaşımınız için.
Ben teşekkür ederim.
Az sonra sandıkta bir araya geleceğiz. Şimdi sevgili seyircilerimiz hızlıca Evren Bey'in işlemlerine geçiyoruz. Evet Evren Bey, tekrar bir aradayız.
Merhaba. Tekrar.
Evet, şimdi işlemlerinize bir bakalım. Dediniz ki ben kendimi güvenli alanda tutmaya çalıştım ve gümüş tercihim vardı. Anıl Bey de benden kopya çekti dedi. <chuckles> Hemen sizi bir taş attı, fırlattı. <chuckles>
Ben şöyle, evet yani şimdi ben normalde sizin eski yayınlarınıza baktığım zaman en başarılı olanın Anıl Bey olduğunu gördüm bir şekilde. Yani ben bu işi hiç anlamadım, daha baştan söylemiştim. Ya kopya çekmek değil tabii ki fikir aldım yani ama halen ne kadar başarılı olduğum konusunda emin değilim. Öyle bir iddiam yok bu arada. Yani Anıl Bey'i geçeceğim ben, bilmem ne yapacağım falan filan, öyle bir şey yok yani. Ama tabii ki evet, yani kendisinden fikir aldım, doğrudur.
Evet. Evet.
Yani kendisi rahatlatmak isterse, bilmiyorum görüyor mu beni, duyuyor mu? Evet, öyle rahatlatabilir kendini.
<chuckles> Zaten birazdan sandıkta yan yana geleceksiniz. O zaman bu sorunuzu mutlaka ona sormayı unutmayın, tamam mı?
Tamam, pekala, evet, eyvallah. Yani ben normalde dediğim gibi, daha önce söylediğim gibi işte yani kendi çapımda araştırmalar yaptım.
Evet.
Ve gümüşün bir şekilde değer kazanacağını düşündüm. Yani öyle bir plan yaptım. Ona göre de yatırım yaptım.
Evet.
Bakacağım.
Yani şimdi burada baktığımızda aslında tablonuzda sizin evet gümüş hissesinden güçlü alım pozisyonuyla buradaki yani iyi bir değerlendirmenizin söz konusu olduğunu ama diğer yandan da Amerikan borsasında da bir hisse aldığınız aynı zamanda görünüyor. Doğru muyum?
Evren Bey? Evren Bey? Evren Bey sorumla birlikte dondu kaldı şu anda. <laughs> Peki, o zaman Evren Bey'le birazdan sandıkta tekrar ben bu konuyu konuşacağım. Hızlıca Anıl Bey'le devam edelim.